Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok özel bir yere gidiyoruz. Yanımda Allah'ın körü abla var. Kombinime bakın hemen. Hayatımda ilk defa taytla dışarı çıkıyorum. Makyajım nasıl olmuş bakın, çok uğraştım. Ikea'ya gidiyoruz bugün arkadaşlar. Daha gitmedik. Evet arkadaşlar, geldik. Çok kalabalık burası. İyiymiş ha. Beğendim.
Beyza beğendiyse almıyorum.
Ne kokuyormuş bakalım. Bok gibi kokuyor.
Şu çok güzel kokuyor. Ben daha önce kokladım bunu.
Ne ki bu?
Bu güzel.
Bitki bazlı mı? Bu ne kokuyor? Sabun kokuyor. Ama çok güzel değil mi? <laughs> Biz de böyle oturalım ya. Aa, L koltuk en sevdiğim. Bayılırım L koltuğa. En sevdiğim sütlaçlı.
Nice.
Ben bayılırım sütlaca.
Şuradaki vazo çok güzel değil mi ya? Bunu ben mi taşıyacağım sürekli bu arada?
Evet.
Için
Ben video çekiyorum gördüğün gibi. Şöyle bir koltuğa oturalım.
güzel değil mi?
İzin vermedi ki oturmamıza anasını satayım. Oo. Çok güzel değil mi bu?
Fiyatını da çek insanlar merak.
Fiyatını da çekeyim. Fiyatını nasıl açacağım ya? Fiyatı da sekiz yüzmüş arkadaşlar galiba. Evet.
Türk manzarası olmuş.
Abajur. sekiz yüz değilmiş lan. Bir dakika, bin sekiz yüzmüş. Niye böyle bir manzara var? Çito gel, sana karnıyarık yaptım. Ya bu kız beni niye... Çito. Gel sana karnıyarık yaptım. Yine aynı yere mi çıktık biz? Oha. Komodin değil mi? Komodin.
Güzel değil mi ya?
Bak şimdi. Tek renk.
Ama yer masası bu. Ne alaka yani?
Orta sehpa kanka.
Yer masası. Şu daha güzel.
Köylü olduğunu söylemeden köylü olduğunu söyle.
<laughs> Baksana içine bir şeyler atabilirsin hemen. Çok güzel. Şu, aa bunlar ne? <gasps> Tam Koreli vlog şeyleri gibi. iki bin sekiz yüze düşmüş. Şuna bak. Ama hiç doğru düzgün ilerlemiyor ki. Ay çok güzel ama. Neden buradan kupa alıyoruz anlamadım.
Kupalar çok güzel. Sağ doksan liraymış. doksan.
Çekil bakayım şu masaya.
İyi mi doksan?
Kupa. Hiç güzel değil bence.
Beyzik işte.
Ne var?
Ne ne var?
<laughs>
Beyzik.
Gerizekalı ödüm patlattın ya.
Ne var?
<laughs> Ne var? Ne yaptım yine?
Yankılı.
Ne yaptım? Ne oldu? Bu ne? Bu ne oğlum? Bu hangi hayvan? Su, Sukog, Suduva. Senin.
Bu ucuzmuş otuz yedi ama tutması çok zor.
otuz yedi. Ay çok gıcık. Mesela şu lamba ne kadar güzel. Görüyorsunuz arkadaşlar ne kadar güzel.
Güzel değil mi bu?
Duvar rafı. Aa bu da çok güzel lan. Dursana. Bunu da çok beğendim mesela. Çok güzel değil mi ya? Bu... Şuna bak.
<gasps> Gel çalışma sandalyesine bakalım.
Herkeste olan o.
Çalışma masası sandalyesi. Velet oturdu.
Bakalım bakalım.
Sen gitmedim velet oturdu.
Al kalktı.
Kalk velet. Benim sıram. Bir dakika. İlk önce fiyatına bakalım. dokuz bin beş yüz. Bakalım kullanışlı mı arkadaşlar? Ay korktum beni taşımak diye. Ne alaka?
Belki beş yüz kilo.
Genelde böyle ben yapsaydım onu. Dönmeli yapmacık video koyardım. Ablam salak salak bana bakıyor. Ne istiyor bu kız ya? Oha bu masa da çok güzel. yedi bin sekiz bin pardon. Şurası çok ince değil mi ya? Çok kısa değil mi? O çok gıcık. Asla hiçbir eşyam doğru düzgün sığmaz buraya mesela. Hı. Ablam beni dönmeden gidiyoruz.
Bu da herkeste olan.
Güzelmiş her şey. Süs değil ama dolap güzel. Ene ene ene. Kış indirimi, kış indirimi. Aa ne güzel. Mutfağa açılan tüllü perde. Ne kadar bu? yedi yüz. Ben bayılırım arkadaşlar kolçaklı. Bahçe şeyleri, sandalyesileri. Bunun üstüne niye kocaman şey yazıyor?
En ucuz olan o değil.
Fiyatı. Şako.
Yok lan, en ucuzuymuş. Var. Anladım. Kumaştan.
Ben de bu şeffaf masaları hiç sevmiyorum ya. Aşırı rahatsız edici. Fikrini belirttiğin için teşekkürler. Neymiş bu ayna, bayağı geniş ve güzel.
Çok gıcık değil mi o sandalyeler? Bir yorum yap reis. Konuş artık.
Normal. Normal.
<laughs> Konuş artık. Sandalye midir? Biz popo minder diyoruz buna. yüz on dört. Bence daha yumuşakları var ya. Ablam yine sürahiye yapıştı arkadaşlar.
yüz lira güzel değil mi?
Uy, nefret ediyorum şu mantarların tadı. Seni bir uçururum çitos.
Şuradan devam et.
Kimse bulamaz. Bu nedir ya? Küçücük. Bu ne? Basamak tabure. Ne kadar? Alacağım ya kesin.
Yer sallanıyor bak.
Ben yürüdüm çünkü.
Bu da kendini ne sanıyor? Sumo güreşçisi mi?
Agu.
Şu yemek masası çok güzel değil mi?
Agu.
Ne kadarmış o?
on iki bin.
Ha?
on iki bin. Bakın Ayşe'ye kupa buldum. Lan kapansana. Aa, kapanmıyor. Bak bozuluyor. Çekmecesi kolay bozuluyor bunun. Alamıyorum ya. Bak bu kupa daha güzel. Daha geniş. Yazmıyor.
Altına bak.
Yazmıyor. Karavanını alacakmış arkadaşlar.
Bunlar da beş yüz.
Ay bu ne? Bu anda şak diye bir kapanır otururken.
Böyle bak, çok az yer kaplıyor.
Ne kadarmış?
beş yüz.
beş yüz mü? Bayağı uygunmuş.
Let's go.
Öyle düşün işte. Bu niye bu kadar yüksek? Bar taburesi. Bir bar taburesinde babamın <laughs> önünde yaştı. Ablama bir tane alalım bundan. Lan ne kadar güzel. Çok güzel.
Çok güzel değil mi? Bir de bu var.
Evet. Bu da bayağı güzel.
Bence bunun altı saklama alanı olsaydı daha iyi olurdu.
Evet.
Niye öyle bir şey yapmış?
Büyü, büyüyebilen karyola diyor bir de.
Ha?
Büyüyebilen mi? Yatak da büyür diyor.
Hayır şöyle bir ucundan tutuyorsun sen, bir ucundan büyüyor. Şurada yeri var.
Hani büyümüyor.
Açılıyor yani. iki metreye kadar kullanabiliyormuş.
Saklama kutusu. Saklama kutusu. Aha bu ne lan? Nasıl açılıyor bu? Açılmıyor mu?
Ne yapıyor?
Bakacaktım. Açılmıyormuş. Benim spirit animal'ım baykuş. Seninki ne?
Bilmiyorum.
Çok tatlı. Ne kadar bu? Çok da değilmiş ama göt kadar ya.
dört yüz.
Göt kadar peluşa neden dört yüz verelim? Ama çok güzel ha, çok.
Peluşlar pahalı ya.
Çok güzel. Kirpi de var arkadaşlar. Bu da dört yüz. Baykuş daha güzel. Maymuş da var. Bu da beş yüz elli. Bana benziyor. İşte benimle aptal peluşlarla birlikte poz vermedin ya. Maymun dedim. Maymuna aynı ben dedim. <laughs> Sen spirit animal'ını bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun ya? Bulaşık kurutma örtüsü. Bulaşık kırıt, kı-, kırıtma. <laughs> Bulaşık kırıtıyor. Ay böyle şeyleri çok seviyorum ama mat vardı Temu'da.
Çok güzel bu ya. Hiç şey çirkin görünmüyor.
Evet bence de. Ama emip de koku yapmıyor mu bu?
Ben de onu anlamadım. Kurutman lazım.
yüz yetmişmiş arkadaşlar. Ay hasır şeylerden nefret ediyorum ama ablam bayılıyor. Peçetelik. Ne kadar? yüz yetmiş.
Aa, herkes dolanır peçetelik.
Herkeste mi var?
Tabii canım.
Bu nasıl peçete ya reis? Düz peçete yok mu? Bulaşıklık.
Peki bunun şu parçası nerede?
Bulaşık fırçası otuz.
Güzelmiş otuz lira.
Nesi güzel lan onun?
Ne var oğlum?
Çok fonksiyonlu bulaşıklık.
mister D I Y'dan aldım.
beş yüz elli.
Burada yok bakacak
Göt kadar bu. Bu ne ya? Çok gıcık.
yüz liraymış.
Meyhale me, me, nihale.
Nihale. Meyhane kanka yok.
Hmm, meyhale. Aa, sos tavası değil mi bu?
Sos tavası da değil, tenceresi. Bu ne?
Bu laptop yükseltici olur mu ya?
Saçmalama reis.
Aa, bunlar niye birbirine yapışmış?
Aa ne güzelmiş bu. Bak ilk defa bir şey beğendim.
Kesme tahtası.
Doğrama tahtası. Hem böyle bir şey doğrarken sürekli böyle dengesi bozulmaz.
Altını kapak koyabilirsin. Çok kaliteli.
Sana bir koy.
Bayılıyorum böyle ahşap şeylere.
Bambu yalnız bu.
Ben bambu değil.
Götümden attım değil mi? Bambu. Kesme.
Çok güzel değil mi?
Bunu görünce aklıma mavi dam damacana geliyor. O şey.
O ne be?
Herkeste klasik vardır ya. Yazın çıkarılır. Böyle daire ya. Daire şeklinde. Soğuk su taşımak için. Cümle, cümle kuramadım artık. Anla artık.
yüz yetmiş.
Çok güzel rengi ha.
Ha. Okey.
İyi deseni güzel değil ya. Ne aptalca bir desen yapmışlar.
Aa, bu ne kadar?
Oha çok beğendim lan bunu. beş yüz. Dörtlüsü beş yüz otuz. Bu benim ilkokul numaram ha. Çok güzel ya, bayıldım. Ben ablama ne buldum arkadaşlar? Ayna. Ne?
Beşli set altı yüz lira.
Ee, dolandırıldın mı yani?
altı yüz lira diyorum kanka. Ben ikisini yüz yirmi beşe aldım.
İkisi, yüz yirmi beşe yine çok almışsın. Katlanır ayna mı? Of bayıldım buna. iki bin çok buna ama. Hayatta vermem. Kendi kalpli aynamı iki yüze aldım arkadaşlar. Bu veletler, veludus napakus pam pam pamlar ne yapıyor ya? TikTok çekiyor. Çok güzel değil mi? Saatin kaç olduğunu nasıl göreceğim bunda? Masa lambası. Hoş. En sevdiğim yere geldik. Benim en sevdiğim yer banyo. En se- Bak Allah'ım. Veletler öldüreceğim. En sevdiğim yer burası Çito. Oha. Koçtaş'a gidiyorum. Evimi çok seviyorum. Buraya nasıl yetişeceğiz ya? Çok gıcık. Hem de cam içerisi ya. Aa içinde de cam varmış bak. İç, yani ayna varmış. Ne bakıyorsun? Niye öyle aşağılayıcı baktın? İçinde aynanın olmasının ne gereği var yani? Böyle böyle mi bakacağım? Ben beğendim bunu.
Hem de çekmeceleri de çok güzel. Oo, oha yerleştirmişler. Aa, Wet n Wild. Aa. Bezmenler açar mısınız kapıyı? <laughs> Of.
Kulak kalmadı yemin ederim ya.
Neden hepsi ay camlı içindeki? Çok küçük değil mi bir de şuna bak.
Evet ben de.
Uy, bir de çok gıcık şurası. Ben hiç sevmiyorum öyle.
Niye?
Hiç sevmiyorum.
Disgusting. Yani orayı niye indiresin ya?
Evet.
Şey var ya, burayı kapatıp su dolduruyorlar, ondan sonra yüzünü yıkıyor.
Evet ya. Hayvanlı falan yakıyor.
Hayır, yüzünü yıkayan da var.
Mesela.
O kadar salakça ki ama.
Uy, kusasım geldi. Hijyenik değil.
Avucuna bir tane dolduruyor.
Oha. Şu çok güzel işte. Ne güzel ya. Mükemmel. Değil mi? Bak bu mesela üç yüz yetmişmiş. Gayet uygun. Aa. Aynalar. Gel Çito gel. yüz yetmiş, yüz seksen.
Elimi vurmam yok mu?
İyiymiş. Üf, çok gıcık ama böyle sürekli açılıp doğru düzgün durmuyor. Şuna bak ya. Bacakları çok çok geniş.
Bayağı geniş ama. Ve çok da ucuz değil mi lan yüz seksen?
Hmm. Ne diyorsun? Beğendin? Ben böyle şeyleri daha çok beğeniyorum.
Bu üç yüz. E bunun da üstü açık.
Üstü açık demedim ben. Bunun ayakları çok cılız dedim. İstiyorsan al bunu. Bayağı uygun. Şş.
Yok be Çittol, nereye koyacağım? Çok yer kaplıyor.
Lan katlarsın. Boşuna katlanabilir değil bu. Öf, boş ver ya.
Onu demiyorum.
Çok güzelmiş. Bu çok güzel ya. dört yüz seksen tabii güzel olacak. Çamaşır sepeti.
O ne lan? Çamaşır.
<laughs> Sandık yapmışlar. İşte herkeste olan o stand arkadaşlar. Stand mıdır nedir? Üf. Şunun adı ne ya? Hah, pano. Pano. Herkeste var bundan ya.
E sana diyorum biri aldı mı hepsi oluyor.
Ha. Ben bu- bunu niye seviyordum biliyor musun? Şuraya bir şeyleri takıyorsun ya. Kulaklığı da koyabiliyorsun. Her şeyi koyabiliyorsun. Yeter ki bunun aparatını al.
Yeah, I know.
Bak mesela buraya bir şeyler koyabilirsin. Niye açılmıyor bu? Teşhir ürünü diyor. Ha, böyle geliyormuş. Çok güzel arkadaşlar.
Mesela kolyemi asabilirim şuraya. Şuna bak. Güzel yani, güzel. dokuz yüz T L çıktı. Bu ne? Bu anlamadım ne?
Step yapıyorsun üstünde.
Ha, spor için mi bu?
Evet.
Ben de sandım ki şey, e, bilgisayar yükseltme şeyi. Ha, bu. Aldın ama seninki daha güzel bence. Yatayına yapıyor. Yatayına diyorum ya. Konuşamıyorum işte, anladın sen. Bu ne, masaüstü evrak rafı. Güzelmiş ben beğendim. Video komik olsun. <laughs> Yap.
Nasıl bir oyunculuk ya? Ölmüş numarası yapma oğlum.
<laughs> Daha tokat çarpmadan yanağından çeviriyor gibi.
Bak aynalar şurada.
Eee çektim zaten. Aa, influencer aynasına bakalım arkadaşlar. Aa dur dur. Şuna bak, çok güzel çerçeve. Çevirsene etiketi. Ne kadarmış? İyi.
Bunun nesi güzeldi?
Güzel oğlum.
Camı bile yok.
Camı var lan, gözükmüyor. Bu kıza da bir bok beğendiremiyoruz ha. Bakın influencer aynası ne kadar? bin üç yüz. Çok güzel.
beş yüz.
Bu ne ya, bok.
Ama yani bu ne abi?
<laughs> Ama ayarlanamıyor bu. Bu ne? Bu nasıl ayarlanıyor? Ayarlanamıyor.
Çevirebiliyor galiba. Ha, eğimliymiş.
Aa iyiymiş. Eğimi iyi.
yedi yüz seksen. Ay sekiz yüz.
Eğimli değilse kullanışsız yani.
altı yüz otuz.
Bir boka yaramaz. Bakayım.
Bok mok ne biçim konuşuyorlar sen?
Bok. Bok. Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey çok güzel olacak. Hmm. Güzelmiş ha. Mona Lisa'nın erkek olduğunu biliyor muydunuz? Bilmiyordunuz tabii, kültürsüzsünüz. Sadece ben bilirim. <gasps> Yıldızlı gece.
Nasıl?
Çito Mona Lisa'nın erkek olduğunu biliyor muydun? Keyif. <laughs> Tepkiye bak. Salak ya. Mona Lisa'na kadar bakmadım ama bin yedi yüzmüş bu. Güzel.
Atatürk ne kadarmış? Teşhir ürünü derken yamuk diye mi? altı yüz seksen. üç yüz seksen T L'ymiş bu arada bu arkadaşlar. Fiyatını söylemedim. Bu ne lan? El kadar. Ne işe yarıyor bu? Çalıyormuş. İmamoğlu mu o kim? İmamoğlu kim? İşte İmamın oğlu. Bu ne kadar güzel bir şey. Arkadaşlar hardal var mı ki burada?
Vardı. Bir bakayım gelin.
Evet arkadaşlar neler aldık? İsveç köfte aldık. İki sarımsaklı ekmek aldık. Mac and cheese topları varmış. Tadı nasıl acaba? Bu da ne? Vejetaryen menü.
Evet, sebzeli sen kendin.
Bu kadar da. Şimdi yiyeceğiz.
Yok Çuttol ya. Eskiden vardı.
Bak yazıyor ama burada. Ne oldu?
Ama vardı diye hatırlıyorum.
Karabiber istiyor musun?
Yani fazlaysa dök bana. Oo. Altı.
Niye aldık onu? Hiç çeşit de yoktu bence çok. Hmm. Patatesi çok güzel. Ekmek de alacak. Bim'den alıyorum. Çok kötü değilmiş lan. İyi bari.
Sarımsaklı ekmek çok güzel bence.
Ekmeği çatalla yiyor. Bakın. Yürüyen merdivene ters, ters biniyor. Polisi arayın.
Tuhaf biraz. Hayır, bu daha güzel. Neden pembe peki? Ne?
Bunu deniyoruz.
Ne?
Hmm. Mac and cheese toplar.
Bakayım.
Bakayım dedi ve hepsini yedi.
on beş liraya değmez. Hiçbir tadı yok.
Allah'ım beş vakte kadar canımı alma. <laughs> Biliyor musun o sesi?
Ne?
Ben bu yemeği yiyeyim. Vejetaryen tabağınızı beğendiniz mi Ayşenur Hanım?
Bu benim mi?
Evet.
Ay seninkinin her tarafı ruj ekmeği.
Beğendin mi?
Hmm. Ben yedim. Hmm. Ben daha önce yedim bunu.
Hı.